Dostlar selamun aleyküm. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Mübarek Ramazan-ı Şerif günündeyiz. Tabii biz de kardeşlerimize videolar hazırlıyoruz. YouTube'da, buralarda sizlerle paylaşıyoruz. Kardeşlerimiz de böyle gördüğü enteresan videoları <laughs> YouTube'dan link olarak, Instagram'dan falan bize gönderiyorlar. Geçen günü öyle bir video geldi ki karşıma, bizim çocuklara ulaşmış video. Ondan sonra ben tabii çok bakamıyorum, çok takip edemiyorum. Dediler ki Hüseyin abi şuna bakar mısın? Bir baktık, bir video var. Videoda bir çocuk tabutun içinde yatıyor. Böyle kafası falan sarılı çenesinden. Bir tane hoca var. Yani hoca mı onu da bilmiyorum yani. İşte hoca ölüyü diriltti falan diye paylaşmışlar, tamam mı, internette. Belki görmüşsünüzdür o videoyu. Ondan sonra hoca bir şeyler söylüyor. Çocuğu böyle ensesinden tutuyor ve kaldırıyor. Yanında da annesi var, ağlıyor falan. Önce şey yapalım hatta, videoyu bir izleyelim. Abi videoyu bir izleyelim şöyle. Ondan sonra devam edelim. <laughs> Ya çok enteresan değil mi? Yorumlara baktık sonra işte şey yazıyor. Öldüren de Allah, dirilten de Allah. İşte Subhanallah falan. Hadi ateistler bunu açıklasın falan. Mevzu nerelere gitmiş biliyor musun? Yani çok enteresan. Çok enteresan bir yere gitmiş mevzu. İnsanlar bunu gerçek falan sanmışlar. İşte bazıları kurgu falan sanmışlar. Ben dedim ki arkadaşlar bu iş, hani bu işin aslı ne? Bu işin aslına bir bakalım nedir falan diye. Ondan sonra meğerse arkadaşlar bu bir film, dizi gibi bir şeymiş. Ya kadın ağlıyor, bağırıyor, oğlum falan diye böyle sarılıyor işte videonun ilerleyen dakikalarında. Ondan sonra çok enteresan bir şey. Millet çığlık çığlığa bağırıyor falan. Böyle bir şey olur mu peki? Arkadaşlar olmaz. Böyle bir şey <laughs> olmaz. Mümkün değil. Neden hocam? Ya arkadaşlar ölüleri <coughs> arkadaşlar ölüleri diriltme gibi bir mucizeyi Allah-u Teala Hazreti Muhammed'e vermedi aleyhissalatü vesselam. Ya peygamberimizin bile yapmadığı bir şey bu. Bir imam, bir hoca kalk falan diyor. <laughs> Adam ayağa kalkıyor. Öyle bir şey olur mu? Bu ama mesela İsa Aleyhisselam'ın bir mucizesi vardı. İsa Aleyhisselam ölüleri diriltirdi. Allah Teala bak İsa peygambere böyle bir şey vermişti, mucize. Evet, o İsa Aleyhisselam da vardı ama bu şimdi burada o olmaz. Bu tamamen bir kurgu, bir film, bir dizi sahnesi gibi bir şey. Ha, doğru mu böyle bir sahneyi çekmek? Bu da yanlış. Neden? Yanlışa sebebiyet veriyor, insanları yanlışa yönlendirmeye sebep oluyor diye bu tarz durumlardan bir film bile olsa arkadaşlar kaçınmamız lazım. Ben de bununla ilgili bir izahat yapmayı faydalı bulduğum için bu videoyu, bu açıklamayı bugün sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Peki İsa Aleyhisselam nasıl diriltirdi ölüleri? Arkadaşlar bir dua var. İsa Aleyhisselam o duayı okur.
Ölülere kum bi iznillah der. Allah'ın izniyle kalk der ve o ölüyü kaldırır. Okuduğu dua da La ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim duasını okur. Kum bi iznillah der. Ondan sonra ölüyü diriltirdi. Allah'ın izniyle tabii o ölü diriliyor. İsa Aleyhisselam diriltmiyor. Dirilten Allah. İsa Aleyhisselam o mucizeyi gerçekleştiriyor. Allah Teala'nın bir orada aracısı, bir vesilesi yani. Anladınız mı? Tabi bu dua aynı zamanda şunu da söyleyeyim. Bu güzel bir dilek duasıdır ha. Biz bunu daha önce kanalımızda paylaşmıştık. O videoyu da açıklamaya ekleyelim. Hatta linkini bizim kanallarda vardı bu sohbet, bu dua. Onu da mutlaka izlemenizi ben tavsiye ederim. Bir duanız, bir dileğiniz, gerçekleşmesini istediğiniz bir hayaliniz, hacetiniz varsa abdestli bir şekilde sayısız okuyabildiğin kadar 1, 3, 5, 7, 10 kaç defa okuyabilirsen. La ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim duasını okuyup Rabbimize niyetimizi, hacetimizi arz edersek biiznillah o dualar kabul olur. Allah o duayı geri çevirmez diye ifade ediliyor. Tekrardan toparlayacak olursak konuyu arkadaşlar, bu tarz şeylere inanmayalım, bu tarz şeylere aldanmayalım, bu tarz şeylerle vaktimizi geçirmeyelim. Mübarek Ramazan günü bize sevap katacak, amel defterimize sevap olarak yansıyacak daha hayırlı işlerle meşgul olalım. Kendinize iyi bakın, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni bir sohbette görüşmek üzere efendim. Allah'a emanet olun.